O zaman izle.
Ya Jett piklemezsin ama yani şimdi bak girdik videoyu başlattım.
Selamünaleyküm.
Yani aleykümselam, Allah razı olsun da.
Mikrofon var mı?
Yok.
Var kardeşim, aleykümselam. İyi oyunlar.
Çok teşekkür ederim. Çok kibarsınız.
Rica ederim, her zaman canımın içi.
Sana instalock atmadan adama hiçbir şey yok.
Çok sinir oldum şu an ya.
Bu yapma çocuğum.
Oo evet, iki koca adam.
Yapma bu arada.
Yeah, come on everybody.
<laughs>
Duman indi. Sallanacak.
Ay Allah kahretsin.
<laughs> Bak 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 bak.
Kaydımızda üç kişiyiz orada.
Batuhan, Batuhan abinin bokunu öldü bak, görüyor musun?
Oğlum ben ne yapayım, ben kıramadım.
A'da düşman görüldü. Temizliyorum. Öldü.
Vuracaksınız mı?
Bak bir de vuracağınız mı diyorlar.
Mutlayacağım şimdi.
Zayıf.
Go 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 go.
Dolduruyorum.
Kapıyı kapat.
Çok az çok az. Ah be ah be.
otuz vurdum. otuz vurdum. Az, çok az dedin.
Keşke boş boş konuşup vuracağınız mı demeseniz değil mi?
Kötüleri vuruyoruz. Alın size.
Ha, Reis de bizden tamam. Bu adamın
Kanka ben adamla fight yapıyorum. Siz iki, ikiniz arkada beklemişsiniz. Bakmıyorsunuz bile.
Aynen kanka haklısın. Aha, tamam.
<laughs>
Peki.
Alo.
Aleykümselam.
Alo.
Aleykümselam.
Buyurun.
Alo, alo, alo.
Çapır Merve geldi.
Yeni başladık.
Duman atıyorum.
Bir sıfır.
Dolduruyorum.
Aa, gene aynı muhabbet.
Yavaş oğlum yavaş ya.
Evet Batuhan abi.
Vandallı kaç vandallı.
Arkada da vandallı gelsin.
Adam arkadan gelmiş.
Vandallı olsa Allah bu gece Allah cezanı versin.
yüz otuz.
Hola Jett. Etraflarında dönüp dolaşmanı zevkle izleyeceğim.
Oğlum Dereceli girdiğimizde hatırlıyor musun ne kadar tatlı muhabbet olmuştu.
Hı.
Ya bu ne oğlum, normal maç girmeyelim, bu ne ya? Moralim bozuluyor. Demoralize oluyorum.
Oğlum hayır, adam bak güzel başladı tamam mı? Hani selamünaleyküm mikrofon var mı falan tamam da ilk başta yaptığın hareket instalock oğlum.
Yani niye yani oynayacak var mı yok mu diye.
Sonra ilk başta e vuracaksınız mı artık diyor ya bir de. Lan oğlum Allah Allah birinci round daha ya.
He.
Vuracağınız mı diyen adam şu an sıfır çekiyor.
Ben Reis'i sevdim ama Reis, Reis iyi çocuk.
Reis iyi.
Hadi bakalım.
Yine
Revi.
Elektrik.
çocuklar mı geldi?
B açıldı bu arada. Mid'de.
Çocuk değil bu direkt sakat ya azıcık.
Elektrik var.
Dönek mi B'ye?
Short döndüm b'de.
E yeni girmişsiniz ya.
Dönemiyoruz. Oynayamıyoruz. Niye böyle oldu?
Neden bir
Oo, oo.
Spike A'da düştü.
Allah, bu adamın aim'ini görsen var ya.
Öldü.
Spike aldım.
Jet'in mi?
He.
Dolduruyorum.
Dur şimdi izleyeceğim, çok merak ettim. İzliyorum şu an.
Ben de izliyorum şu anda.
Attığına değecek mi bakalım Instalook? Instalook mu? Instalock mı? Ne ne onun adamı?
Insta, Insta peek, Insta look. Doğru ben. P, Insta peek.
Instalock.
Gelin abi.
Koşuyor, beygir gibi koşuyor.
Son otuz saniye.
Allah, hadi bakalım. Bir de aim'i yukarıda ha, tepede Allah'a bakıyor. Dur bakalım. İyi bakmayı akıl etti ama.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Kapanış.
Gördün mü? Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor bak.
Şu an kendine titrek eğim Abdullah zannediyor.
Diz çökme sırası.
Sat.
Yine beleş silah geldi.
Yağmacı atın diyecektim de neyse altı saniye kaldı.
A F K var kaçtı.
Heaven'ı da kapatıyorum. Biz bir sonraki el B mi denesek?
Çekilin yolumdan. Ah! Ortada düşman görüldü.
Bomba.
Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Gel Reis düştü gel.
Sarsılacak.
Giriyorum içeri.
Hiç vurmadınız mı oğlum adamı?
Bak gene bak.
Hemen onu söyleyen Jet mi abi peki?
Ya.
Aynen ben.
Spike A'da düştü.
Tamam kanka.
Spike bende.
Çatışırken adama bakma tamam mı ama? Ama laf yap sonra.
Ne diyorsun oğlum sen ben anlamadım.
Reis, bir Reis ona ne diyor?
seksen vurmuşum adamı, hiç vurmadınız mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam.
Boş beleş.
Ay ananı.
Sen niye bu kadar trigger'dın ya?
Çünkü triggerlıyorsun amına koyayım ya.
Ne yaptım?
Sadece konuşuyorsun, başka bir şey yapmıyorsun.
Canımın içi, duyuyor musun beni?
Hı.
Oyun başı geldin, selam verdin, eyvallah, sıkıntı yok. E, instalok attık, ona da bir şey demedik de. Oyun başında işte oyun anında yok vuramadık, yok edemedik, işte vuramadınız mı bir tane, bunlar yanlış şeyler.
E, derecesiz ne yapayım? Derecesiz.
Bir oyun anında Reis haklı, triggerlıyorsun insanı. Sessiz sakin oyununu oyna, infonu ver.
Bir de az önce söylediğin şeyi kendin yapıyorsun. Short'a tek başıma pikliyorum, arkandan piklemen gerekirken piklemiyorsun kanka.
Hepsini kırıp geçir.
Laf söyleyip aynı şeyi kendin yapıyorsun diyor.
Duman indi. Sallanacak. Spike bende.
Bak.
Short var.
Bak.
Öldü.
Gözlerini kapatalım.
Sağa dikkat.
Ananı siki.
Dolduruyorum.
Nereye geçmiş oraya piç ya.
Mid var.
Oy.
Ah be.
Spike ortada düştü.
Nerede adam?
Mitte.
Mid'de bir tane var.
Bir düşman kaldı.
Bıçaklandım.
Adip ay şey e, adam o kadar yavaş ki.
Short'ta.
Bak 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 hareketlere bak amına. Bak neler yapıyor ya. Çıldırmalık amına.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Aptal.
Spike yerinde.
Ah.
Ay havada.
Helal.
Aşak adam. Oynadık burayı.
Duman indi.
Yemedi.
Helal.
Kapandı ya. Ne yapalım burayı?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Giriyorum içeri.
Ama
Hmm, bol üstünde ya, short'ta. Açılacak.
Sarsılacak.
Çok.
Bir düşman kaldı.
Lan pazarda.
Nerede?
Şeyden geliyor, uzundan geliyor.
Buradan.
Şuradan geliyor.
Kimse kal. Silah var.
Ne bileyim oğlum, Asil Vandal istiyor zannettim.
A W P var elimde ya. Bombayı atmaya çalışıyorum, kaçıyor benden ya.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Lan. Köşeye geçmiş herhalde bir tane.
Spike A'da düştü.
Reis de orada.
Görüm.
Körüm.
Semih buraya dikkat. Açıl gerekirse buradan. Semih. Sağına dikkat.
Helal.
Sağına bak.
Short var.
Yakın varmış.
Raze de oyun- oradaydı. Reyna da oradaydı.
Anne.
Bir düşman kaldı.
Ay. Yakın kanka.
yüz on dört. Can çek. yedi o sersemlet.
yedi o yedi yedi. Geçmiş olamaz herhalde.
Çok temiz.
<laughs> O neydi lan?
Mikrofon açık mı?
O ne?
Mide bozuk biliyor musun?
<laughs>
Bir şey yemeden geğirebilen tek insan olabilirim.
Çekilin yolumdan.
Soluna bak. Solunda Phoenix var. Selo.
Bakıyorum ama gözükmüyor şu an. Öldü mü?
Kaçmış olamazsın gerçekten ya.
Çok geç.
T suya gitti. İçeriye.
Site'da mı?
Bir düşman kaldı.
Bayağı vurdum ama. beş canı falan var site'da.
Tertemiz.
Ha bu taraftaymış lan. Ben de diyorum bu tarafta
Olsun bile yaparmışım bu
Kaç vurmuşum
sanki.
işi be.
bakacağım şimdi. Değil mi?
Haklı.
Ben piklemezsem duramam hocam yani biliyorsun beni.
Yok mu? Sana demedim. Geliyor galiba. Ya da gitti.
Bomba dostum yolda.
Geri gitti gitti geri gitti. Ama
İlk başta dedim pikleme diye. Bekleyecektik orada ne güzel. Ama
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakın kanka.
<laughs> ama
Çok geç.
ama işte Batuhan abin poşet oldu oğlum.
bakmaz. Ejder var lan altında ona da öyle.
Dur şimdi ejderi siktir et.
Arkan.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim.
Anam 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 anam.
Ah. Bomba bu tarafta değil mi?
O da oradan çıkacak ya.
Ultim
Ananı sikeyim.
Bak dedim oradan çıkacak dedim.
Tam ultime bastım var mı acaba dedim. Yokmuş.
Bu ateş gücüne yetişemezler.
Reis'i öldürdüm ama Taret'i de beni öldürdü.
Spike A'da düştü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaldırdı Reis.
Arka.
Peki.
Bomba burada.
Arkanda var.
Arkamda var. Arka. Arka öldü.
Ananı sikeyim arkadaymış ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne ara pikledi ya.
Bir tane daha varmış.
Ya bu A W P oynamasın ya.
Bakın şimdi.
Short var. Yapma ya. Çok iğrençti ya. Bir kere vuramayınca olmuyor işte uzaktan o.
Spike A'da düştü.
Arkada geldi. Yanlış mı duydum lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yanlış.
Aa, harbi mal ya bu adam. Gerçekten bak. Atıksız ama.
Ege.
<laughs>
Geldi. Geldi geldi on sekiz kırk beş üç ayla geldi.
Ama Vandal. Vandal sıkıyor.
Bu yarının son turu.
Oğlum acıktım lan ben.
Gevşeme.
Bir tavuk, bir ızgara, bir mangal. Ananı avradım.
Duman indi.
Ya aga bak.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Short var.
Spike B'de düştü. Av başladı. Orada.
Çok güzel be.
B garaj.
Kör ahmaklar.
Oğlum bak bu adam oynuyor mesela. Hani hiç yoktan eğim var. Bir yerlere dönüyor. Ama o bizim geri zekalı Jett.
Bomba düşmüş la şeyde.
Ne bomba düştüydü ya.
Çekilin yolumdan.
Ya söylesenize be ya biz burada. Koş kanka koş, elli saniye kalmış, biz hala buradayız.
Ne bombaymış ya bu oyunda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hı hı. Peki.
Kaç vurdun onu?
yüz yirmi.
Ha?
Hı?
Oğlum
Kaç vurdun?
yüz yirmi.
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Taraf değiştiriliyor.
Tamam.
bir tane duvarım var, e, dumanım var. Nereye atayım?
Çok çektik. Duman. Yorgun hep kafam.
Herhalde önüne atayım mı?
O deli gacı. Yok bunun ilacı.
Yok ya.
He?
Şuraya at ya.
Batuhan abi.
Tamam. Ne?
O götüne.
Allah Allah. Yine bugün sen abili kardeşi benim götüme
Benim, benim ya.
Valheim, Valheim çekelim mi lan video?
taktılar.
Şey.
Aa.
Hay um, elimi kolumu Aa! Götüme sokacağım şimdi. Ya bala götü adam smoke'tan headshot atıyor. Bu salak adam. Bizim bugün kolumuz tutmuyor anasını satayım. Bugün ben günümde değilim ya.
Allah.
Ha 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 ha. Yaşar'ın gülüşü geldi aklıma.
Dolduruyorum.
İkisi de dönüyordu en son ama.
Loveless'ı izleyelim ya, bırak şu salamı. Loveless. Reyna'nın gülü. Al bakalım güllü. Lollipop Buse.
Lollipop Buse.
Bence A arkası bekliyorlar ama.
Baba videodayım.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Nerede adam?
Aynısını kendi. Şeyde uzunda.
Karşında.
Yere mi döndü gitti mi acaba?
<clears throat> Ha.
Oh shit man.
yüz on ya.
Duman atıyorum. Dolduruyorum. Ortada düşman görüldü.
Kim düştü biz? Era Jet düştü. B giriyorlar.
A giriyor. A giriyor.
E A'da B'de B'ye de bir bakalım.
Oha oha.
A girdi.
Ya baba. Öyle bir şey yok ya.
Jet B site.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu kapıyı kapatıp nereye gitti ya?
B'deler ya. Jet B site. Bu en son diğerleri
Kapıyı kapatıp nereye gitti?
geçmiştir bir yerde.
Son bir tane
Son bir şarkı çal benim için. Silah var mı bir yerlerde? Bak A'dan döndüm. Gidecekler A'ya.
Son otuz saniye.
Kaşar Mahmut bunlar da o yüzden.
Spike yerleştirildi.
Şimdi çürü.
Can al, zırh al. Alaydın zırh.
Aha.
Arkandan gel.
Ulan bir tane de üstümde mi? Oraya kurmuş. Gitmiş yukarıda hala. Ben de yukarıdaki dönmüştür diye bekliyorum.
Ne bekliyoruz acaba?
Yapma. İki tane daha var orada. İki tane daha var.
Yakın mı?
Yakında. Oy. E oy işte bu.
Bir düşman kaldı.
İki canlı harikalar yaratan bir Revi.
Orada.
Spike B'de.
Bak böyle tek tek. Böyle sık.
Ah, yanımda canlarım var.
Ya.
Çekilin yolumdan.
Aa.
Aa seksen.
Aynen. Bu salakla kalktırmayın beni.
Beni nerede gördü, öldürdü hiçbir fikrim yok. Mid kalabalık.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
O da orada yukarıdaydı. Aşağıda inmiş.
Düşmanlara karışırız. Para çok para.
Para çok, para çok.
Sat onu sat. Sat ben alayım. Lan param fullenecek sat.
Kaliteyiz çok çok.
A var.
Bekle, flash atacağım ya.
Bura, bura var galiba. Burada ses var. Aa!
seksen seksen.
Girmiş lan, içeri girmiş ya. Amına koyayım. <laughs> Gözümü gören gözümü görmüyor gözlerim bugün.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be.
Kırmadı ya.
Şifacı indi.
Bu kabız niye hep sona kalıyor ya?
Dönmüyor çünkü, dönmüyor. Adam dönmüyor abi. Mal gibi A'da bek.
Abi bir de biri, biri, birinci oldu amına koyayım bir de Allah'ım çıldıracağım.
Var.
Gözlerini kapat.
A var.
Göremiyorum ki.
Kaçtım.
Aşağı atladı.
Dostlarımı yok edemez.
Dolduruyorum.
Mid'de ölen var mı?
Bir düşman kaldı.
Aşağı orada köşede.
Ulan ben vurdum. Gitti şey yaptı ya. Çaldı amına koyayım. Yani kill alaydım bari.
Dur dur sana sınav şimdi. Neydi Osmanlı'nın yazdığı söz?
Edep ya o edep.
Onu görmedim görmedim.
Helal lan sana.
Ölecektim la.
Üzmem ben öyle şeylere.
<laughs>
E ben kaçıyorum o zaman. Siz Valheim falan girersiniz zaten.
Yüksek ihtimalle gece ona gireceğiz.
Oğlum arkadan geldi ganks.
Yani ha?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Ondan midden gelmiş.
Satış ha?
Ama satış değil.
Aha.
Bak sen gittin iki saattir yoksun. Biz oyundayız.
Ben gidiyorum ya. Çok başıma gidiyor.
Burası var.
Bak bir de trap atma. Şşş, yanlış yapma artist.
Burası var, yardım.
Ne yapayım abi? Valheim benlik değil.
Çekilin yolumdan.
Bakıcı.
Nasıl senlik değil ya? Bir gel bir oyna bir ya.
Ama
Bir muhabbet sohbete katıl ya.
bakarız yani.
Yapma. yüz yirmi dokuz jet. Ulan ben. Side'da Erap, side'da.
Herkes.
Sağda. Side'ın içinde jet.
Dönüyor dönüyor.
Orada.
Şimdi hayatta hiç istediklerin olmuyor ha.
Evet. Bak dur dertlendim şimdi.
Döndüler.
Çok az.
Belki çaba göstermediğindendir kardeş.
Ya yok yok öyle değil abi.
Bilemem.
Yok gösterdik de olmadı.
Belki de belki de gerekli olanı yapmadığından.
Bir düşman kaldı.
Yes, gösterdik olmadı, göstermedik olmadı. Olmuyor bazı şeyler.
Orada.
Bilemeyiz bunu.
Orada.
Olup olmayacağını çaba göstermeden bilemezsin.
<laughs> Ya abi neyse.
Yaşlı da o iyice.
Değil mi bize?
Hep suçluyum, hep suçluyum.
Tamam yaşlıyız diye de.
Ne desem suç ya vallahi. Daha da durmam bu.
Aha. Daha da
Aha.
Geliyorum.
durmam da dedi.
Hemen.
Siz kimsiniz dedi.
Ya nasıl antipatı vuruyorsun ya?
Sen mid vardı kanka, arkası var.
Çıldıracağım ya.
Abi oynayayım. Çok heyecanlandım.
Sola geçti herkesin.
Base'ler.
Arkaya kaçmış. Lavlus. Kanunsuz. Penta atacak şimdi.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Hızlı bittiği için şükret.
Ya şu adamın A W P oynayışı beni sinir ediyor. O yüzden A W P alacağım ya. Götüm gibi A W P oynuyor. Buradan
Gömün beni çukura.
buradan A W P oynayanlara sesleniyorum. Oynamaya çalışan arkadaşlara sesleniyorum.
Evet, evet.
Öğrenmek istiyorsanız ölüm maçı girin abi. Normal maçta oynamayın şunu.
Peki buradan e, Vandal oynayamayanlara ne diyeceksiniz? Bakınız İrem. Ses açık mıydı lan onun?
Komple oyunu sesini.
Ya <laughs> ne diyorsunuz
Komple oyun.
<laughs>
ya?
<laughs>
Ya iki dakika şurada gittim. Tamam mı? Kalktım ayağa. Yok böyle bir şey ya gerçekten. Arkamdan kim bilir neler diyorsun.
Ulan yakalandık ya.
Hiç güven yok ya. Ne
Çok iyiydi, çok hoşuma gitti.
Ulan çok kötü yakalandık.
böyle bir şey.
Yarıya
seksen bir vurmuşum Jett.
Abi site'da şey var ya.
Beddua etti. Kolum tutmadı bak galiba.
Sage var.
Bir şey oldu bana. Kusura bakma lan. Sesin kapalı zannediyordum.
Yazıklar olsun.
Site'da Sage vardı.
Evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
<chuckles> E şimdi temelli gidiyorum. Ne yapacaksın şimdi?
Arkana dikkat et. Sana demedim he.
Naneyi yemedin.
<laughs>
Bir düşman kaldı. Ucuzcu.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Semih, Semih'e dedim bunu.
Ben muhabbeti kaçırdım ya. Odaklandım anasını satayım.
Son sayı.
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin.
Çok kötüsünüz gerçekten.
Teşekkürler. O senin, o senin kötülüğün.
Abi tek kaldım şurada. İnsan bir yardım eder değil mi?
<laughs> Bu çok iyiydi. <laughs> İşte bu, işte bu. <laughs>
Yok vallahi bende ses yok. Ne koruyanınız var.
Reyna.
Vallahi tek kaldım.
Kim korumuyor ya seni?
Ve susuyorsun iki saattir. Sen de gül arkadan gül.
Zaten gülüyordum.
<chuckles> İyi öyle olsun.
Dolduruyorum.
Ben gidiyorum. Bu sefer kesin.
Çekilin yolumdan.
Yo, yo.
Nereye gidiyorsun ya?
Daha da gidiyor. Aa.
Aha!
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Nasıl ya?
Ben böyle bir şey görmedim.
Tabancaylayım amına koyayım. Tabancayla.
Oh.
O neydi lan öyle?
Saldıranlar kazandı.
Ne koydum ama. Evet.
Mal Jett yazıyorlar.
Taşak Team. Görüşmek üzere Taşak Team.
Ben yazdım V P diye.